Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Ne yapıyoruz? Jimnastik challenge gibi bir şey yap.
dur, kendini çekmiyorsun.
Jimnastik challenge gibi bir şey yapıyoruz. Her neyse, ismini bilmediğimiz garip bir şey yapacağız. Hiç bilmiyorum. Evet.
İlk önce parende.
Aynen.
Arkadaşlar ısınma göstermiyoruz. Isınmaları sizin bildiğinizi düşünüyoruz.
Arkadaşlar ısınmayı bilmeyenler hemen şöyle yapıyor. YouTube'a bir herhangi bir YouTuber'a girsin. Bilmiyorum. Yazsın ki o şeye. Ya desin ya yazsın. Neydi? Jimnastik ısınma hareketleri. Bu kadar.
Ay.
Farklı bir yerden bakıyorsunuz. Sonra hemen gelin bizlerin yanına.
Hadi parende at.
Şimdi parendeyle başlayacağız. Parendeyi şimdi bizim alanımız kısıtlı. Eğer böyle jimnastik salonundaysanız veya büyük geniş bir park falan varsa çimenlikte yapalım. Biz şu an buradan böyle yaparsak yerimiz değebilir.
Arkadaşlar bu arada bakın siz yerde denemeyin betonda.
Çapraz yap.
Biz jimnastiğe gittiğimiz için betonda yapıyoruz. Kafanızı falan çarpabilirsiniz.
Aynen. Biz eskiden böyle buradan yapıyorduk ama artık biraz daha bacaklarımız büyüdü. Yani buradan yapsak ben gelirim buraya düşerim. Zaten buradan yaparken ayağımızı savururken buraya da gelebiliyor. İlk önce gözlüğümüzü çıkarıyorum.
Hadi artık at parandeyi. Ben de atacağım sonra, beni çek.
Yoruldum. Şöyle çaprazlamasına gidiyoruz biz. Ayağımızın en az şu kadar bir mesafesi olacak. Ellerimiz yan. Seven mamamız ise böyle bittikten sonra Elif geçiyor.
Al bakayım.
Evet.
Ben dur bir dakika, saçımı bağlasam.
Allah. Karşıda da ayna var. Göstereyim. Bu.
Arkadaşlar ben jimnastikte parende öğrenmediğim için, kendi kendime öğrendiğim için birazcık bacaklarım bükülebilir. Çünkü kendi kendime öğrendim.
Buraya da çıkmak zor. Arkadaşlar çıktığımız yeri size göstermem gerekiyor. Gerçekten o kadar şey ki. Çıktığımız yer tam olarak bura. Ve çıkarken illa böyle yapıyorsun. Şimdi aynadayım ya. Şurada bir çıkıntı var. Oraya elimi şöyle koyuyorum. Evet, çıktım mı çık.
Artık Allah <laughs> bırak.
Ha, sıktım. Evet, ayağımın yerinde var yer.
Parandeyi iyice göster. Ama güzel göster yani. Herkes görsün.
Tamam. Aa, kayıyor.
Yokuştan iniş yapılmıştır. Evet.
Arkadaşlar gene dediğimi söyleyeyim. Ben kendi kendime paranda öğrendiğim için bacaklarım bükülebilir.
Aynen.
Bilir demiyorum çünkü gerçekten bükülüyor. <laughs> Ben jimnastiği kısa bir süre sonra bitirdim çünkü.
Ah, ah, düşüyorum.
Düşme.
Ah, Elif. Tamam yap hızlı hızlı. Elif, Elif, Elif.
Şu koltuğa çık, oradan çık. Göster.
Bekle bir daha. Son olacak ve hızlı davran gerçekten. Arkadaşlar işim çok zor. Şu an buradayım. Şaka mı? Evet Elif hızlı yap. Evet.
Video çekiyor musun?
Çekiyorum. Evet biraz ayakların yamuldu. Şimdi ben bunun yavaşlamasını göstereyim. Sen beni çek.
Tamam. Ne kadar yamuldu?
Yani çok az şöyle falan oldu.
Evet arkadaşlar dediğim gibi yani çok atamıyorum.
Kısa yapmayı öğretiyorum. Ay Elif bir çık.
Oh! Ben nasıl çekeceğim?
Ha.
Tamam.
Evet kısa yapmayı öğretiyorum. Yine burada boşluk var. Sağ veya sol hangisiyle şey atıyorsanız, amuda kalkıyorsanız onunla başlıyorsunuz.
Amuda kalkma, amuda kalkabiliyorsan amuda da kalkabilirsin.
Tamam onu da yaparım. Şimdi bunun yavaşlaması şöyle. Bunu böyle basıyorum. Bunu kaldırıyorum.
Yarısını da ben göstereceğim.
Ellerimi böyle koyup ayağımı atıyorum.
Tamam şimdi ben göstereceğim.
Yani buradaki ayağımı hızlıca savuruyorum arkadaki ayağımı. Bunu hızlı savuramazsınız, şey yapamazsınız. Ay ben çok yoruldum. Evet Elif yine biraz ayağın yamuldu. Ama hiç sorun yok.
Evet arkadaşlar. Şimdi böyle ayaklarımızı açık selam vermiş gibi yapıyoruz.
Selamla başlayıp selamla bitiriyoruz.
Şimdi arkadaşlar birçoğumuz parende atmayı öğrenir, yani parende atmayı kendi kendinize öğrenirken şöyle atıyor birçoğumuz.
Bekle ben de çıkayım. Evet buradan daha iyi. Evet ama düz yanlış böyle amutla parandenin sıkışması gibi bir şey oluyor.
Arkadaşlar elleriniz karşıda değil, yanda olacak.
Allah Allah.
Böyle yana doğru gidecek. Ve arkadaşlar <laughs> benim gibi siz bükmeyin bacaklarınızı.
Allah.
Ay düşüp duruyorsun ya.
Bekle yer değiştireceğim. Elif karşımdan çıkayım ben.
O masaya da çıkabilirsin.
Yok.
Evet arkadaşlar ellerimizi yana koyuyoruz.
Yoruldum.
Ellerimizi yana koyuyoruz. Bacağımız düz. Ve şöyle siz yeni öğrendiğiniz için şöyle atmaya çalışın. Şöyle şöyle atmaya çalışın.
Oh Elif tamam.
Öyle öyle 10 kez <laughs> yapın işte. Alışın, ondan sonra birazcık daha yukarıya yapmaya çalışın. Bütün güçlerinizi elinize verin ve birazcık daha yukarıya yapın.
Evet şimdi biz Elif'le eskiden şöyle yapıyorduk. Ben bir onu şey yapayım sonra kamerayı bir yere koyup ikimiz beraber yapalım.
Evet.
Masaya çıktım arkadaşlar.
Eskiden bizim yaptığımız şey şuydu. Buydu. Tamam mı? Amuda kalkmak için daha şey bir şey.
Ben de göstereceğim.
Bir saniye bekle. Ama bizim kafamız yani benimki gelmiyordu da Elif'inki biraz acıyordu. Elif için örnek veriyorum. Buraya şey koyuyorum, Elif göstersin. Ay çok yoruldum be.
Ama arkadaşlar bir de yastıksız yapayım.
Yastıksız daha iyi oluyor arkadaş.
Evet. İlk önce yatsızlık.
Bakın şöyle bir alanımız var. Şuradan koşar veya koşmaz fark etmez, yap.
Şimdi yat. Neydi ya? Yastık mıydı? Ha. Yastıksız yapıyorum.
Evet, yastıksız böyle yapıyor Elif ama bu biraz yanlış. Köprü öğrenmeniz için gösteriyoruz bunu. Normalde böyle bir hareket yok.
Bu arada arkadaşlar siz bunu bilmediğiniz için kesinlikle yastıkla yapın. Çünkü ben de eskiden yastıkla yapıyordum.
Evet, çünkü bakın şuralar biraz sert oluyor. Şöyle göstereyim. Buralar sert oluyor ve başını <laughs> acıtabilir. Elif gibi böyle yapmıyorsunuz. Elif şu an paniğe kapıldı ve yapamıyor. Geçelim.
Şimdi yastıkla yapıyorum. Yastıkla daha yumuşak bir şekilde.
Evet böyle ama bunu ilk başta yaparsınız kesin. Elif tut. Ve böyle konsollar falan varsa onlara yakın değil, tam olarak orta yapıyoruz. Ve biraz uzaktan başlıyoruz. Tam olarak yastıkla mesela yastıkla aramızda bir karış falan olması gerekiyor. Şimdi ben getiriyorum. Elimi tam olarak buraya koyacağım. 3, 2, 1. Evet. Şurada boşluk olacak. Yani o şekilde yapacağım. Ayağımız bu uçlarda olacak ve boşluk olacak. Çok bırakırsanız ayağınız buraya falan gelebilir. Allah korusun.
Tam birazcık da ben yapayım ya.
Bir şey olabilir.
Nefesim bitti.
Ve bir şey diyeceğim arkadaşlar. Siz videoya şuralardan bir yerden abone oldunuz mu? Like attınız mı?
Abone oldunuz mu? Like attınız mı?
Şimdi size bir şey yapayım mı Elif çek. Bak şimdi bir adamı taklidini yap. Kamera çekiyor mu? Çabuk abone oluyorsunuz ve videoları ne zaman attığımızı bilmek için hemen aşağıda bir yerde bir zil butonu olacak. Oraya basıyorsunuz.
Şimdi arkadaşlar elimiz tam yastığın dibinde olmayacak bir şekilde böyle birazcık arkaya doğru olacak. Yakınlaştır da çekip istersen yakınlaştır şöyle.
Bekle, yakınlaştırdım.
Şöyle arkadaşlar, burada değil ama şöyle yastıktan ayrı olacak. Tamam, düzeltebilirsin.
Düzelttim.
Şimdi arkadaşlar koydum elimi ve kafamı takla atmadan önce kafamı yastığa koydum ve arkaya doğru atmaya çalışıyorum.
İlk başta böyle yapabilirsiniz.
Böyle <laughs> durabilirsiniz atla. Yani.
Arkadaşlar veya
Böyle böyle.
amuda kalkmak için ilk önce şunu yapmanız gerekiyor.
Gitti. Şunu. Dur ben de göstereyim. Ay yapamadım. Şöyle yapayım.
Mesela amudun aşamaları bunlar gibi.
Dur ben yastıksız yapacağım. Evet, amuda kalkmak için şöyle şeyler yapayım. Böyle böyle alışmaya başlayayım. Ah, parmak uçlarımızda şey olacak.
Ben yapayım mı? Tut. Evet, ben amuda kalkmayı bildiğim için ben şu an sizin yapmanız gerekeni göstereyim. Sizin yapmanız gereken buraya bir yastık koymak. Sadece bu. Ama amut için ise yastığın dibine yakınlarına atmaya çalışın. Mesela biz ilk önce Elif'le böyle yapıyorduk. Böyle bazen kendimizi geriye atabiliyorduk. Ama ilk önce aşamalarımız şunlar. İlk önce böyle yapıp ayağımızı çekiyoruz. Bir numaralı aşamamız bu.
Hı hı.
Çektim ve <laughs> yapamıyorum. Bir elimi sabitlesem durabilsem ki. Evet, oldu mu? Hayır, yastık olmamış.
Ah.
Evet, başladı. Aha, ha. <laughs>
Ya bir dakika. Bir koltukta değil de şurada bir amutta kalksana.
Evet, ilk önce burada bir göstereyim. İnşallah bir şey olmaz ama siz denemiyorsunuz bakın canlar.
Evet.
Biz sizin için yapıyoruz. Öğrenmeniz için gösteriyoruz.
Biz jimnastiğe gittik.
Siz normal.
Biz jimnastiğe gittiğimiz için biliyoruz.
Ama jimnastiğe gidenler ise yapabilir bence. Diyorum, ben başlıyorum. Yine çember gibi ayağımızı açacağımız için yer bulunmalı birinci aşama. İkinci aşama orada yapabilmemiz için.
Öğretmeden hemen bir yap.
1, 2, 3, 4, 5.
<laughs>
Arkadaşlar bunları yapmak için 3 aşamamız var sanırım. 4 de olabilir. 1001, 1002, 1003. Bunları sayamıyorsanız 1, 2, 3. Amutta en az 3 saniye veya aynen 3 saniye veya fazla durabilirsiniz. Ben başlıyorum.
Başla.
Dirseklerimiz kulaklarımızın hemen yanında.
Oh.
Bir şey diyeceğim, yarısını da ben göstereyim.
Kulaklarımızı kapatıyoruz. Tamam bekle. Şöyle kulaklarımızı kapatıyoruz önden görünmeyecek halde. Ve amut attım.
<laughs>
Ve düşerken ise arkadaşlar bazıları şöyle yapıyor. Şimdi ben buradan bir düşeyim. Nasıl yapsam ki? Ben size bunu kolay bir şeyle göstereyim. Of. Bunları saçınıza açık yapmayın kesinlikle. Evet böyle ya arkadaşlar şimdi. Amuttayken bu değil. Amuttan düşerken şöyle kafanızı içeri alıp düşüyorsunuz. Kafanızı içeri almazsanız kafanız düz durur ve aniden yamulabilir ve Allah korusun bir şey olabilir. O yüzden kafanızı inerken hemen öne eğiyorsunuz. Şöyle hemen bir göstereyim ikinciyi. Böyle ya. Sırtım çok fena acıdı. Ay, sırtımı düşünemiyorum. Böyle bir hareket. Evet şimdi biraz da Elif göstersin. Vallahi gebereceğim.
Ah, çeke çeke. Ben yani.
İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat.
Şimdi arkadaşlar ben burada gösteriyorum.
Bum bum bum. Elif'in yüzüne bakıyoruz sadece.
Öyle.
Hiçbir yerini görmüyoruz.
<laughs> Şimdi neyi göstereyim?
Neyi göstersin?
Ne göstereyim?
Sen beni göster.
Hayır, neyi yapayım şimdi? Neyi öğreteyim? Mesela köprüyü öğretebilirim şimdi. Köprüyü öğretmeye başlayabiliriz. İlk önce amutu bir daha bir göstereyim.
Aynen köprünün aşamaları. Amudun aşamaları bu zaten.
Düştüm hemen. Evet. İlk önce ben bir köprü yapayım.
Arkadaşlar bakın bir şey göstereceğim. Parmak uçlarınız eğer böyle olursa asla ayakta duramazsınız. Böyle bak dümdüz ayağım. Böyle ben yıllarca dururum yani. Amutta da iyi bir personel olmam lazım.
Allah. Şimdi arkadaşlar ben ilk önce bir köprüyü yapayım. Sizlere göstereyim. Köprü bu arada yani çok tehlikeli bir şey. Yani ondan dikkatli olun.
Şeyi göster ilk önce, yapamayanları yerden.
Ha, evet. Arkadaşlar yapamayanlar yerden yapabilir.
Yerden başla. Evet böyle yapıyor.
Arkadaşlar bakın, ellerimiz böyle değil. Şöyle, şöyle yere değecek. Şöyle bir şey.
Aynen bakın. Ben hemen orayı bir şoktayım, bekle Elif.
Bakın böyle değil.
Bıyım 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 bım bım bım.
Bakın bu yanlış. Bu böyle.
Bıyım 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 bım.
Böyle duracak. Yani parmak uçlarımız karşıya gösterecek.
Bım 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 bım.
Bacaklarımızın olduğu tarafa doğru gösterecek.
Bım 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 bım.
Aynısını böyle yapıyorum ve kulaklarımın yanına koyuyorum.
Esselamu aleyküm.
Bacaklarımı ayırdım ve kalkıyorum.
Evet böyle bir pozisyon. Bekle, köprü bu.
Evet.
Bekliyorum. Ne kadar daha bekleyeyim?
Tamam.
Şimdi de arkadaşlar ben ayakta köprüyü yapayım da ben de.
İn. Arkadaşlar ben biraz fazla gittiğim için sandalye yapabiliyorum köprüyle.
O ne ya?
Geç göstereyim. Şimdi ilk önce köprüyü biliyorsanız ben şöyle bir şey göstereyim. Bazıları köprüde sandalye yapıyor. Benim açılmasını koyuyorum. Çok saçma koydum. Bulabiliyorum yani. Böyle yapıyorum ve Elif'in gösterdiği gibi. Ben bunu ilk olarak yapıyorum. Normalde ben havadan giderim ama şu an gösterdiğimiz kadarıyla açtım, tamam mı? Bacaklarımı kapatıp şöyle.
Hı hı.
Burama da biri oturuyor. Şu an tek elimle durabiliyorum.
Oturuyor. <laughs>
Evet, şöyle yapalım.
Dur Ela.
Kameraman otursun. Kamerayı bir yere koy.
Hayır sen otur bana.
Hayır, sen bana otur bir ilk önce. Sonra ben sana otururum.
İlk önce sen bana otur.
Elif hadi, ben yapabiliyorum ya.
Ben yapamıyor muyum?
Sonra hayır, şey sandalye.
Evet yapabiliyorum işte.
Yapabilir. Geç.
Tam ilk önce sen yap istiyorsan.
Al.
Tamam. Ben nereye koyayım kamerayı?
Kamerayı. Şuraya koyunca duruyor mu? Of, elim kaşındı, param gerçekten.
Dur olmaz böyle.
Görünmüyor mu?
Şurada olur mu? Olmaz.
Hayır, yukarıyı görmez. Bence şuradan olabilir.
Orası çok yukarı olmaz mı şurası? Şöyle. Bir dakika. Gözüküyor mu bilmiyorum ki. Bakamıyorum kamera ters olduğu için.
Bekle bir. Biraz yaklaştırayım şurayı.
Olur ya. Hey şu köşe.
Olmuyor. Biraz şöyle öne yatacak bir saniye. Hemen bir şey koyuyorum. Elif, bir şey koymam gerekiyor şuraya.
Ne koyacağım?
Neyse, böyle durabilir değil mi arkadaşlar?
Ama bakayım. Ama alt yer gözükmüyor.
Alt yer gözükmüyor. Önemli olan yer neden gözükmüyor kardeşim?
Alt. Dur ya.
Şöyle.
Ver hayır dur ver. Dur bakayım.
Bence bir durdur. Biz hemen bulup gelelim.
Dur.
Nereye koyacağız?
Dur dur. Dur şurası iyi mi? Heh, burası çok iyi. Hadi. Tamam hadi. Hadi Ela sen bir sandalye yap gözüküyor mu bakayım.
Evet.
Yap bir sandalye.
İnşallah bir saniye. Bir yerimizi kırmazsak yaparız.
Ah, tamam. Otur.
Dur birazcık bu tarafa doğru gelmen lazım Ela.
Buraya.
Buraya.
Ama burada ayağım kayar bir saniye şuradan çık. Ben kendimi çok kötü hissediyorum.
Hadi.
Tamam. Başlıyorum.
Başla. Yap sandalyeyi.
Oldu mu?
<laughs> Dur bakayım. Oldu. İlk önce ben oturayım, sonra sen otur. Ay sandalye <laughs> oldu gel.
Bırak ayağını yerden çekebilirsin.
Yok yok.
Taşırım.
Ben taşırım ki. Sen bana inanmazsın ama. <laughs> Dur ben çantamı çıkartayım. Bak gözüküyor muyum diye.
Sen bekle bakayım. Evet şu an. Neyse ben çıkaracağım, dursun.
Bak böyle iyi mi?
Evet.
Dur yapayım. Keşke böyle yapmasaydım.
Evet.
Oturabilirsin.
Hayır, oturamam.
Niye?
Çünkü yer bırakmamışsın.
Oh. Nasıl ya? O zaman telefon bu tarafa doğru çek.
Ben nasıl gideyim ki? Hayır, telefon seni görüyor. Biraz daha git.
Ne tarafa?
Bu tarafa. Bu tarafa, o tarafa, o tarafa, o tarafa.
Şu tarafa. Şu tarafa.
Şu tarafa.
Ne tarafa?
Şu.
Şöyle mi?
O koltuğa doğru biraz git. Ara, ara, para, para, para.
Tamam mı?
Tamam bir yap. Bakayım bir. Aşkım çok pardon. Don ben düştüm bak. Tamam yap. Ben de geleyim. İnşallah gözüküyordur.
İnşallah.
Elif bu direkt köprü.
Köprü mü?
Evet sen oturmasını yapmamışsın ki.
Allah aşkına.
Direkt köprü yapmışsın dümdüz.
Ya bir dakika bir yap. Yap.
Bak bura bak şöyle olacak. Böyle ya bu biraz daha aşağıda kalacak. Göbeğin daha üst.
Dur bir yap be.
Hatta ben de üstten gireyim. İnşallah saçım gelmez. Bir saçımı tutayım şöyle. Şuraya sokayım. Saçımı soktuğum yer tam olarak boynumda. Oh, bekle. Gözüküyor muyum?
Hı hı.
Oldu mu?
Oldu.
Bin. Böyle işte.
Ya niye biniyorum? Bak göstereyim ne yapayım.
Sen direkt düz duruyorsun.
Oh.
Yerden yapmasam olmaz.
Kızlar kendimi kaptırdım.
Gözüküyor muyum bak? Bak gözüküyor muyum?
Gözüküyorsundur. Bakayım göz. Elif gözüküyor. Ha ha ha.
<laughs>
Benim güldüğüm şey.
Ay.
Bu arada bu videodan sonra PKX'de gelebilir.
Oldu mu?
Evet.
Yap. Otur.
Evet. Oturuyoruz arkadaşlar. Banka geldim ben. Böyle oturuyorum arkadaşlarıma gel.
<laughs>
Ana arkadaşım var. Benim saçmalama seviyesi %1500. Bu videodan hemen sonra veya biraz sonra PKXD gelebilir.
Peki X D. Araçtan SLX. Şimdi neyi öğreteceğiz? Parandayı öğrettik.
Şimdi bitti. Eğer bunun devamı gelmesini istiyorsanız, daha çok hareketin gelmesini istiyorsanız hemen şöyle yapıyorsunuz.
Sıfır bacak açma.
Tamam, sıfır bacağı yapanlar yapamayanlar sıfır bacak böyle her yeriniz dümdüz olacak, bir yerden veya bir şeyden yardım alabilirsiniz. Yani düz bir yerden düz bir yere yapışıp yapın.
Ben arkadaşlar jimnastikte açıyordum. Ama kaç yıl geçti arasında arkadaşlar şu kadar açabiliyorum ya. Ben böyle açabiliyorum şöyle. <laughs> Şu kadar.
Kızlar kendimi kaptırdım. Kızlar kendimi kaptırdım.
Yani.
Hoş.
Arkadaşlar bunun devamını... Dur sen söyle.
Gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, bunun devamını gelmesini istiyorsanız hemen abone oluyorsunuz bu videoya. Mesela istediğiniz bir video varsa o videoya hemen abone oluyorsunuz.
Hemen yazın.
Hayır yazmıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Eğer mesela bakıyorum makyaj yapmam videosuna 15.000 like geldi diyelim. Veya bir sürü abonelerimiz dedi ki yazabilirsiniz, like atabilirsiniz, fark etmiyor. Dediniz ki ben bunu çekilmesini istiyorum. Veya böyle istediğiniz bir şeyin çekilmesini istiyorsanız.
Ya arkadaşlar bakın siz bu videoda başka nasıl videolar çekeyim diye yazın, tamam mı?
Mesela
Mesela
AHL'de
AHL vlog olabilir. Mesela AHL'de saklambaç vlog.
aynen sabah vlog, AHL saklambaç vlog olmaz bence. Ama parkta yapabiliriz bunu. Veya bu kışın size parkta bir şeyler çekmemizi istiyorsanız hemen kanalımıza abone oluyorsunuz ve istediğiniz videoyu herhangi bir YouTuber'dan görmüş olabilirsiniz. Herhangi bir video hemen yazıyorsunuz.
Ay yeter artık.
Yazıyorsunuz veya
Arkadaşlar bakın ne olursunuz yazın. İsteğiniz olsun ne olur ya.
mesela bizim yeni makyaj aletlerimiz oldu.
Yani bakın bu yoruma makyaj vlog istiyorum deyin.
Çekmemizi isterim.
Hemen çekeceğiz.
Hemen değil de böyle gün geçince veya haftaya çekeceğiz. Çok güzel olabilir. Yeni farlarımız geldi arkadaşlar. Siz bunları bilmiyorsunuz.
<gasps> Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu benim kanalım. <laughs> Like atmayı unutmayın.
Ben de yakında kanal açmayı düşünüyorum.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Bım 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 bım.
Evet. Yorum yazmayı unutmayın. Hangi video istiyorsanız yazın. Bye bye.
Bay bay.
Bir de kendimi göstereyim. Gözüküyor mu?
Evet. Ters çevirdin. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey diyorum.
Bu mu? Böyle mi?
Bu videodan sonra PKX'de gelebilir.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok öpüyorum. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.